Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu de Survivor RPG Kayıp Hazine ile karşınızdayım. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. O yüzden video geçmeden önce arkadaşlar bir dakika video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimi açarsanız yeni olarak kaçırmazsınız. Şimdi biz yeni oyun diyoruz ve karakterimiz kız mı erkek mi, erkek olsun. Bu arada atla. Şimdi tamam. Tamam, buraları geç. Şimdi arkadaşlar buraları birazcık biz daha, evet, şimdi ilk önce hızlı hızlı oyunu bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bunları biliyorum. Bu oyunu önceden de oynadığım için bunların hepsini biliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce bizim yapmamız gerekenlerden biri barınak. Evet, barınağımızı yapacağız. Şimdi güzel falan filan diyor. Bu arada arkadaşlar yelkene daha uzak adalara gitmek için yelken açacağız. Şimdi oyunu iyice bir biliyorum ben. Her şey mantıklı arkadaşlar. Sonra hızlıca barınağımızı yaptık. Hızlıca bunları biz bir yerleştirelim. Bakın yerleştir diyor bize. Barınağımızı yerleştirdik. Şimdi burayı açıyoruz ve bize bir tane yatak lazım. Onu nasıl karşılayacağız derseniz arkadaşlar hızlıca biz ne yapacağız biliyor musunuz? Kılıç. Evet, kılıç yapacağız. Kılıcımızı yapmak için biraz bizim hızlıca malzememize ihtiyacımız var. Kılıç yapacağız. Ondan sonra balçık öldüreceğiz. O balçıkların yanında da arkadaşlar yosun olacak. Yosun da yatak yapacağız. Bayağı bir karışık bir oyun. Ama çok mantıklı bir oyun. Hayatta kalma oyunu. Sonra buradan bir kılıç. Ondan sonra biz buraya giriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi mağara. Mağarayı sonra mağaradaki arkadaşlar yosunları alacağız. Yeni item balçık diyor. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız yeni kaçırmazsınız. Şimdi güzel bir like sayısı gelirse güzel olur ya da izleme sayısı. Benim için ikisi de olur. Şimdi hızlıca Bunları biz bir dövelim. Bunları arkadaşlar bayağı bir kendimizi göğüslük falan yapmalıyız. Orada bir kalp var. Şu 4 canımız varken şey olacak şimdi. Bunları biraz daha biz toplayalım. Şimdi biraz bunlardan yapıyorum. Eksikken malzemelerimizi topluyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim biraz eşya toplamamız lazım. Bu oyunun amacı bu arkadaşlar. Eşya toplamalısınız. Şimdi her şeyi çok hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan da hepsini topluyorum. Bu arada arkadaşlar solucanlar var ve o solucanlara kürek alacağız. Şu taşları da kürek alacağız. Ondan sonra arkadaşlar o taşlara taş balta yapacağız. Sonra ağaç keseceğiz. Çok şey var ama olsun. Şimdi şu ünlemleri ben bir şey yapayım. Daha değişik yemekler var. Onları açacağız. Şimdi arkadaşlar ip buradan zanaat ettiğimizde, yani yaptığımızda gördüğünüz gibi burada bizim biraz ağaç dalına ihtiyacımız var. Şu an video 4 dakikalık olmuş. Hızlıca ağaç dallarını topluyorum. 20 tane lazım. Şimdi ağaç dallarını hızlıca topla topla. Ağaç dallarını arkadaşlar hızlıca topluyorum ve arkadaşlar bizim bayağı yemeğe ihtiyacımız olacak. Balık avlayacağız solucanlarla. Olta yapacağız. Çok şey var. Ondan sonra şimdi neler kaldı? Yapabiliyor muyuz? Yok. 8 tane. İp de yapacağız biraz. Sarmaşık lazım. Şimdi şunları toplayalım. Biraz daha toplayalım. Sonra arkadaşlar küreğimizi yapacağız. Bu bölüm 10 dakika olmasını bekliyorum. Çok değişik inşallah bölümleri gelir arkadaşlar. Şöyle bir tane daha ip. Ondan sonra 2 dal. Sadece 2 dal kalmış. Yani çok az kaldı. Ve arkadaşlar kona yapacağız. Yakında kona da yapacağız. Odunları aldığımızda kona yapacağız. Şimdi bir dal mı?
Evet, şunu da aldığımıza göre yapabiliriz. Bu arada koruyucu gözlük yapacağız. O da var. Şu önlemleri her zamanki gibi kaldıralım. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey oldu ve evet, yeni item taş. Şimdi taş balta, havan ve ateş. Evet. Normal ateş yapacağız. Şimdi burada taşlar oluşacak. Biraz ses geliyor. Burada taşlar oluşacak. Ağaç yapacağız. Bir dahaki bölümde balta yapacağız. Yeni item solucan gördüğünüz gibi. Şey yapacağız. Arkadaşlar bir dahaki bölümde arkadaşlar olta yapacağız. Balık tutacağız. Çok şey yapacağız bir dahaki bölümde. Şimdilik bu kadar. Biraz daha item toplayıp videoyu bitireceğim. Şimdi itemlerimizi toplayalım arkadaşlar. Çünkü item toplamadan olmaz. Şimdi hızlıca videomu bitirmeye başlayacağım. Uzun zamandır 6-7 gündür video gelmiyordu. Yeni video attım. Şimdi bunları biz hasat edeceğiz. Topla topla topla. Bakın şurada solucan gördüm. Onu alalım. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Video like, kanala abone olmayı unutmayın. Ve havan yaptık. Evet, yeni item. Şunu da yapalım. Ateş. Ve balta var. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Video like yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizimle açarsanız yeni olur kaçırmazsınız. Hoşçakalın.